Makarnadan börek yapıyoruz. Hem su böreği tadında hem de dünyanın en kolay su böreği. Tenceremizin yarısına kadar kaynar suyu kaynayınca tuzunu ve biraz sıvı yağ gezdirip bir paket makarna atıyoruz. 10 dakika kadar haşlıyoruz. 10 dakika sonra süzüyoruz. Bakın pişmiş olacak. Yani pişmemiş değil. Fırında da pişecek ama pişmemiş değil. Pişmiş olacak. Süzüyoruz. Sonrasında tepsimizi yağlıyoruz. Şimdi beşamel sosunu yapıyoruz. 2 yemek kaşığı kadar tereyağı, 3 yemek kaşığı kadar unu rengi çok az değişene kadar kavuruyoruz. Bu işlemde karıştırmanız önemli. Topaklanmaması için güzel karıştırmamız gerekiyor. Bu istediğim renge geldiğinde 3 su bardağı sütü az az ilave ediyoruz. Koyu kıvamlı bir sos elde edeceğiz. 3 adet de yumurta ekliyoruz. Pişmiş makarnamızla bu sosu buluşturup üzerine kaşar gezdirip fırınlıyoruz. Yani bu hem fırın makarna hem de su böreği lezzeti oluyor. Çok hafif, yemeklerinizin yanına da yapabilirsiniz. Akşam yemeği olarak sadece bunu bile tüketebilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve bize abone olmayı unutmayın. Hepinizi ayrı ayrı seviyorum. Yorumlarınız benim için çok değerli. Bu yemeği deneyenler kesinlikle yazmalı. Bir de bu yemeğin bir özelliği de var. Bak, tuzunu gerçekten azaltmayın. Çünkü eğer tuzunu çok atarsanız sonradan tuz ilave edebileceğiniz bir yemek değil. Yani bu yemeğe sonradan tuz ilave edemezsiniz. Bu yemeğe sonradan tuz hiç güzel olmuyor. Yumurtayı attıktan sonra ne yapıyorum? Altını kapatıyorum. Çünkü burada kesilmemesi gerekiyor. Yumurtanın altını kapatıyoruz ve karıştırıyoruz. Sıcak makarnamızı sosumuzla burada buluşturuyoruz. Çok iyi özdeşleştirin. Eğer makarnanın her yerine sosumuz temas etmezse börek kıvamını almayacaktır. Bunun içerisine isterseniz eğer siz bunun yarısını dökersiniz tepsiye, yarısına kıyma da koyabilirsiniz, peynir de koyabilirsiniz. Ben sade yaptım. Yani harcın yarısını döküp üstüne de yarısına kıyma koyduğunuzda tam kıymalı su börek, peynirli su börek şeklinde yapabiliyorsunuz. Beşamel sosu neydi? Bağlayıcı bir sostu. Evet, şimdi tepsimize aktarıyoruz.
Makarnamız tam pişmiş olursa istediğimiz börek kıvamını daha iyi alırız. Yani hem tam pişmiş olacak hem de fırında özleşecek. Beşamel sosuyla beraber. Üzerine şimdi kaşar rendelediğim kaşarları koyacağım. Ben de hazır rendelenmiş ince kaşarlar mevcuttu. Yaklaşık 2 su bardağı kadar rendelenmiş kaşar olabilir. Evet. Fırında inanın 180 derecede 10 dakikada kızardı ve bütünleşti. Hepinize şimdi